Ee, efendim son günlerde vaka sayılarında artış var. Siz de uyarılarınızı yapıyorsunuz sık sık. Pazartesi günü de kısmi olarak okullar açılacak. Ee, yeni tedbirler gündemde mi ve aşı çalışmaları için Kasım işaret ediliyor. Değerlendirmeniz nedir?
Değerli basın mensubu arkadaşlarım, her şeyden önce bu süreç başladığında bildiğiniz gibi sürekli uyarılarımız oldu, sürekli ikazlarımız oldu. Fakat ne yazık ki uyarılarımıza halkımız ciddi manada dikkat etmedi. Ve dikkat edilen dönemlerde veya illerimizde bu vaka sayılarının düştüğünü gördük. Fakat biz biraz gevşetince bu defada başta Ankara, İstanbul olmak üzere bir anda vaka sayılarının yükselmeye başladığını gördük. Ve biliyorsunuz altmış dört altmış beşe kadar ölüm sayılarının artışı bizler için çok büyük önem arz ediyor. Vaka sayılarında bin yedi yüz bin sekiz yüzlere kadar bir çıkışın olduğunu gördük. Tabii mecburen şimdi tekrar işi sıkmak durumundayız. Onun için de Bilim Kurulu, Sağlık Bakanlığımız bu konudaki tedbirlerini artırmak durumunda ve bizler de özellikle gerek toplu taşım araçlarında olsun, gerek düğün, nikah, bu tür restoran vesaire buralardaki e, yaklaşımlarımızı daha kararlı bir hale getirdik ve İçişleri Bakanlığımızın da yapmış olduğu açıklamayla ve buralardaki uyarılarımız daha sıkı bir durumda. Bunu yapmak e, konumundayız. Çünkü bunları biz keyfi yapmıyoruz. Bunlar zevkimizden olan şeyler değil. Sadece halkımıza olan özellikle duyarlılığımızdandır ve halkımızın herhangi bir bu noktada sıkıntı yaşamasın. Bundan dolayıdır. Ve şimdi bir olumlu dönüş bazı illerimizde başladı. Temennim odur ki başta büyük şehirlerimiz olmak üzere bunu süratle tekrar olumlu istikamette geri döndürelim.
Efendim aşı çalışmaları için, Kasım ayı aşı çalışmaları için.
Yani arkadaşlar, aşı çalışmalarımız yani sıkı bir şekilde baştan itibaren özellikle başta TÜBİTAK olmak üzere devam ediyor. Bunun yanında özel sektör bu konuyla ilgili olarak Sanayi ve Teknoloji Bakanlığımızla, bunun yanında Sağlık Bakanlığımızla birlikte bu çalışmalara devam ediyorlar. Ve yani yılbaşından sonra bazı olumlu sinyaller alacağımızı görüyoruz. Ve bu firmalarımızla da yaptığımız görüşmelerde onlar da bizlere olumlu bazı işaretler veriyorlar.
Efendim, Libya'da önemli gelişmeler var. Meşru hükümette bir görev değişikliği bekleniyor. Sarraç büyük ihtimalle görevi bırakacak. Bir yandan da darbeci Hafter'in olduğu bölgede halkın artık isyanı var. Bu iki gelişme nasıl değerlendirirsiniz? Libya'da nasıl bir öngörünüz var efendim?
Arkadaşlar, şu anda tabii bizim biliyorsunuz geçen hafta Sayın Sarrac'la benim burada bir kabulüm olmuştu. Kendisiyle görüşmeler yaptık. Tabii ardından böyle bir gelişme, bu tür bir haber alma bizler için tabii yani üzüntü verici olmuştur. Libya gibi bir yerde, Trablus'ta bir ara biliyorsunuz çok çok olumsuz gelişmeler oldu ve bizim oraya olan müdahalemizle orada Sayın Sarraç ve ekibi bir yerde adeta darbeci Hafter'in bu yaklaşımından, darbeci Hafter'in bu adeta işgalinden kurtulma durumuna geldiler. Şimdi ise darbeci Hafter zaten her geçen gün kayba doğru gidiyor. Negatif bir gelişme var. Eninde sonunda darbeci Hafter bir defa bu işte kaybedecek. Bunu görüyoruz. Fakat Sayın Sarrac'ın bu aldığımız haberleri bizler de kendilerine bazı haberler ulaştırdık. Ve bu hafta içerisinde heyetlerimizin Libya Milli Mutabakat Hükümeti ile bazı görüşmeleri olabilir. Ve bu görüşmelerle birlikte de bu işi olması gereken istikamete inşallah dönüştürürüz.
Efendim, e, deniz yetki alanlarının belirlenmesiyle ilgili olarak Yunanistan'la müzakereler konusunda bir takvim belirlendi mi? E, Yunanistan Başbakanı ile bir görüşmeniz söz konusu olabilir mi?
Arkadaşlar, birçok devlet başkanı veya başbakanlar bu konuda yaptığımız görüşmelerde aracı konumuna girdiler. İşte başta Şansölye Merkel dönem başkanı olarak, gerek komisyon başkanı olarak Michel, Charles Michel, nitekim dün kendisiyle görüşmemiz olmuştu. Ve İspanya Başbakanı Sayın Sanchez, gerek İtalya Başbakanı Conte, hepsiyle görüşmeler yaptık, yapıyoruz. Ve bu görüşmelerde tabii deniz yetki alanlarından öte başka bir yaklaşım var. O da nedir? İşte Yunanistan Başbakanı Mitsotakis'le bir görüşme süreci olabilir mi? Tabii biz de kendilerine diyoruz ya, bizim Mitsotakis'le görüşme yapma noktasında bir sıkıntımız yok. Neyi görüşeceğiz? Hangi çerçevede görüşeceğiz? Asıl olan budur. Yani eğer Mitsotakis yani Meis'te yaptıklarını eğer bir dayatma olarak yapmaya kalkarlarsa bunun bir anlamı yok. Öbür tarafta Oruç Reis'in şu anda geldiği konumu biliyorsunuz. Biz Oruç Reis'i eğer bakım için şöyle bir limana çektiysek bunun da bir anlamı var. E niye çektik? Bu anlamlı bir yaklaşımdır. Yani diplomasiye bir fırsat tanıyalım. Diplomaside bir olumlu yaklaşım ortaya koyalım. Yunanistan bizim bu yaklaşımımızı o da olumlu istikamette karşılasın ve buna göre de bir adım atalım. Bunun için yaptık. Ama bu demek değil ki yani Oruç Reis'in şu anda tamir bakım için çekilmesi artık tamamen bizim sismik araştırmalarımızın durması anlamına değildir. Tamir bakım süreci bittikten sonra Oruç Reis tekrar görevinin başına dönecektir ve oradaki çalışmalarına aynen devam edecektir. Ve kendilerine şunu da söyledik. Biz her zaman iyi niyet olduktan sonra görüşmeye hazırız, görüşürüz. İster üçüncü bir ülkede görüşme yaparız, ister video konferansta yaparız ama görüşürüz. Bizim bu konuda herhangi kaçma, kaçamak yapma böyle bir şey yok. Ama kalkıp da yani Yunanistan Cumhurbaşkanı'nın hani adaya gelip adeta neyin gövde gösterisini yapıyorsa, bu tür gövde gösterileri yapacaksa biz çok daha büyüğünü yaparız.
Efendim, e, geçtiğimiz günlerde Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu katıldığı bir televizyon programında Mısır'la istihbari düzeyde görüşmelerin sürdüğünü ifade etmişti. Mısır'la Türkiye arasında Libya benzeri bir anlaşmanın yapılması için siyasi olarak da bir görüşmenin yapılması e, gereklidir ifadesi vardı. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Mısır'la benzer bir Libya benzeri bir anlaşma yapılabilir mi? E, siyasi olarak ilişkiler düzelir mi Mısır?
Şimdi arkadaşlar burada tabii çok çok farklı gelişmeler var. Örneğin yani Mısır'la istihbari görüşmelerin yapılması farklıdır. Yaparız. Hiçbir bizim açımızdan engel yoktur. Ama Yunanistan'la Mısır'ın yapmış olduğu bir anlaşma bizi üzmüştür. Çünkü Yunanistan'la Mısır'ın arasındaki bağlarla bizim Mısır arasındaki bağlarımız çok çok farklıdır. Bunun ele alınması gerekir. Ama istihbarat noktasında görüşmeler her an yapılabilir.
Teşekkür ederim efendim.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, hayırlı cumalar.